Merhaba, ben Bilgehan Acar. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün nesnelerin interneti dersi kapsamında bir sunum yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün I O T mimari yapısını inceleyeceğiz birlikte. İlk konumuz I O T'yi tekrardan hatırlayalım. I O T nedir? I O T nesnelerin interneti anlamına gelir ve cihazların ve makinelerin internet aracılığıyla birbirleriyle ve insanlarla etkileşimde bulunmasını sağlayan bir teknoloji ve ağ ekosistemini ifade eder. I O T, nesnelerin uzaktan izlenmesi, kontrol edilmesi, ev otomasyonu, akıllı şehirler ve endüstriyel otomasyon gibi birçok uygulama alanında kullanılmaktadır. I O T geliştirme kartlarına bakacak olursak, burada üç adet kartımızı görüyoruz. Arduino, Raspberry Pi ve Intel Galileo. I O T uygulamalarını geliştirmek için kullanabileceğimiz kartlar başlıca bu üç karttır. Arduino, elektronik projeler geliştirmek ve prototipler oluşturmak için kullanılan bir açık kaynak donanım ve yazılım platformudur. Geniş kütüphane desteği ve kullanım kolaylığı Arduino'nun tercih edilmesini sağlar. Raspberry Pi, eğitim, hobi projeleri ve düşük maliyetli otomasyon uygulamaları için popüler bir seçenektir. Üzerinde birçok bağlantı noktası ve genişleme yuvaları bulunur. Intel Galileo ise I O T ve gömülü sistemlerin prototipleme ve geliştirilmesi için tasarlanmış bir geliştirme kartıdır. Ancak iki bin on altı yılında üretimi durduruldu, durdurulduğu için daha yeni I O T geliştirme platformu da mevcuttur. I O T mimarisi ve bulut analizine bakarsak, burada dört adet bölümümüzü görüyorsunuz. Stage birde en uçta sensörler ve aktivatörler ortamdaki fiziksel, kimyasal, biyolojik büyüklükleri okuyup bunları internet üzerinden ulaşılabilir hale getiriyor. Stage ikide ise Stage birden gelen bilgileri işleyen katman. Mesela elektrik sinyallerini alıp dijital bilgilere çevirir. Stage üçte bu çevrilen dijital bilgileri alıp bunları işleyip değerlendirip eğer bir tepki gerekiyorsa hemen o tepkiyi yapıp, mesela sıcaklık belli bir değerin altına düştüyse ısıtma sistemini çalıştırmak gibi işlemleri yapan katmandır. Stage dörtte ise gelen bilgilerin biriktirildiği, analiz edildiği bulut katmanı olarak ifade edebiliriz. Burada I O T mimarisinde elektrikli cihazlarımız belirlenen aralıklarla sürekli olarak buluta, internete bilgi taşımakta. Bu gelen bilgiler işlenir. Bu işlemler sonucunda kimisi açılmakta, kimisi kapanmakta. Yani bu gelen bilgileri işlendikten sonra e, I O T cihazlarımızın herhangi bir sonuç oluyor. Yani her kimisi açılabiliyor, kimisi kapanabiliyor. Herhangi bir işlem gerçekleşiyor. Ve bu bilgiler de internet üzerinden de merkezi yapılarda depolanmakta ve yapay zeka üzerinden analiz edilerek bu cihazların daha sonraki versiyonlarında daha verimli, daha kaliteli hale getirilmesi bu kısımda da gerçekleşiyor. Mimari genel anlamda böyle. I O T ekosistemine gelirsek, burada bir basit mimariyi ele alacağız. üç katmandan oluşan. İlk katmanımız Application Layer. Sensörleri uzaktan kontrol ettiğimiz, ayarladığımız ve gözlemlediğimiz katman olarak diyebiliriz basit bir şekilde. Network Layer katmanımız Application ile Perception Layer'ın iletişimini sağlayan, birbirine bağlayan katman. Yani bizim internet ağımız. Perception Layer'imiz ise I O T cihazlarımızın en uç noktalarındaki sensörlerden bilgi alan, gerektiği zaman oradaki cihazları açıp kapatan uç noktalardır. Ee, daha kompleks bir mimaride burayı ifade edersek, burada beş katmandan oluşan bir mimarimizi görüyoruz. Ee, en uç noktada bulunan Perception Layer'ımız var. Bu katman fiziksel dünyadaki olayları ve nesneleri algılayan sensörler, cihazlar ve nesneleri içerir. Yani bizim uç katmanımız. Bu katman çevresel verileri toplar, ölçer ve bu verileri dijital sinyallere dönüştürür. Örnekler arasında sıcaklık sensörleri, hareket dedektörleri, kameralar, R F I D etiketler ve daha fazlası bulunur. I O T ekosisteminin en temel bileşenidir. Çünkü gerçek dünyadan verilerin toplanmasını sağlar. Veriler toplandıktan sonra Transport Layer yani taşıma katmanına gelir. Perception Layer katmanındaki verilerin I O T ağına iletilmesini sağlar. Bu katmanda iletişim protokolleri, ağ altyapısı ve yönlendirme işlevleri bulunur. I O T cihazları verilerini bu katman aracılığıyla bir ağ veya buluta ko-, gönderir. İletişim protokolleri Wi-Fi, Bluetooth, dört G, beş G ve daha fazlasını içerebilir. Taşıma katmanı yani Transport Layer verilerin güvenli ve hızlı bir şekilde iletilmesini sağlar. Transport Layer'dan sonra Processing Layer yani işleme katmanımız var. İşleme katmanı I O T ekosistemi içindeki verileri işler ve analiz eder. Bu katmandaki veriler temizlenir, düzeltilir ve anlamlı bilgilere dönüştürülür. İşleme katmanı analiz ve yapay zeka algoritmalarını içerir. Bu katman verileri daha anlamlı ve kullanılabilir bilgilere dönüştürerek karar verme süreçlerini destekler. Bir sonraki katmanımız Application Layer yani uygulama katmanı. İşlenmiş verileri kullanarak çeşitli uygulamaları ve hizmetleri destekler. Bu katman son kullanıcılar ve işletmeler için tasarlanmış I O T uygulamalarını içerir. Örnekler arasında, e, ev kontrol sistemleri, endüstriyel otomasyon, sağlık hizmetleri veya akıllı şehir projeleri verilebilir. Bu uygulamalar I O T verilerini kullanarak çeşitli işlevleri gerçekleştirir ve kullanıcılara hizmet sunar.
Son katmanımız ise Business Layer yani iş katmanı. I O T ekosisteminin iş gereksinimlerini ve stratejik hedeflerini temsil eder. Bu katman iş, işi, iş işlevlerini ve iş süreçlerini organize eder ve I O T çözümlerini kuruluşun genel hedeflerine uygun hale getirir. I O T projeleri, projelerinin başlamasını ve yönetilmesini sağlar. Finansal analizleri yapar ve stratejik kararlar alır. Ve bu katmanlar, bu beş katman I O T sistemlerinin işlevselliğini daha iyi anlamak ve organize etmek için kullanılır. I O T ekosistemi bu katmanlar arasındaki veri akışı ve işbirliğiyle çalışır. Bu katmanlar I O T uygulamalarını başarıyla geliştirmek ve uygulamak için fazlasıyla önemlidir. Burada ise I O T fiziksel dünyadaki cihazların bağlanmasını ve veri üretmesini içerir. I O T'nin bulut bilişime olan bağını burada göreceğiz. Bu verileri işlemek, saklamak ve analiz etmek için ise bulut işletim, bulut bilişim kullanılır. Bulut, I O T cihazlardan gelen verileri depolayarak, analiz ederek ve kullanıcıların erişimine sunarak I O T uygulamalarının verimli bir şekilde çalışmasını sağlar. Ayrıca bulut bilişim, ölçeklenebilirlik, maliyet verimliliği ve uzaktan da yönetim imkanı sunar. Burada ise Fog Computing in I O T yani Fog bilişim ile I O T arasındaki bağa bakacağız. Fog Computing, I O T verilerinin yerel cihazlarda ön işlem ve analiz edilmesini ifade eder. Bu, daha hızlı tepki süreleri, güvenlik ve düşük gecikme sağlar. Bulut bilişim yerine cihazlara daha yakında işlem yapma fikrini temsil eder. Yani özetle Transport Layer yani iletişim katmanına ağa gönderilmeden önce birçok işlemin üç noktada yapıldığı, sadece ve sadece bazı bilgilerin, önemli bilgilerin internet üzerinde buluta iletildiği tasarımlardır. Bu tasarımı biraz daha detaylı ele alırsak. Monitör yani bu mimaride gözlem yani gelen sinyaller, sinyallerin durumu, kaynaklarımız, cevaplarımız, hizmetlerimiz, cihazın çalışıp çalışmayacağı üç noktada yani I O T cihazımızda kontrol edilir. Pre, pre-process ve burada pre-process yani ön işlem yapılır. Sensörden gelen bilgiler okunur, gerekli şartlar kontrol edilir ve hangi tepki verilmesi lazımsa o işlemleri yapar. Temporary storage ise burada bilgiler saklanır. Security, bu kısımda güvenlik kontrolleri yaparız. Kullanıcılar, ortamdaki bilgiler, yetki olup olmadığı tespit edilir. Ve buradaki işlemler yapıldıktan sonra transport layer'a yani iletişim katmanıyla bazı iletişim katmanıyla bazı bilgiler buluta gönderilir.
Burada I O T taksonomisini görüyoruz. Perception, Pre-Processing, Communication, Middleware ve Application kısımları. Perception, bilgiler ortamda toplanıyor ve eğer gerekliyse işlemciden gelen bilgiler doğrultusunda aktivatörler çalıştırılıyor. Yani örnek verecek olursak mikrofon bir sensördür, ses sinyalini alır. Hoparlör ise bir aktivatördür, gelen sinyale göre bir ses üretir. Pre-processing, sensörden gelen bilgilerin ilk etapta işlenmesi, değerlendirilmesi ve gerekliyse hemen tepkinin verilmesi veya bu bilginin ağ üzerinden buluta gönderilmesine karar veren süreç. Communication, internet aracılığıyla bilginin üç noktaya gidip gel gelmesinin yapıldığı katman. Middleware, bu katman verileri işleme, analiz etme ve depolama gibi işlevleri içerebilir. Aynı zamanda iletişim ve uygulama arasındaki bazı kontrollerin yapıldığı ara katmandır. Application ise bütün sistemlerin kontrol ve kumanda edildiği, bilgilerin gözlendiği, insanların etkileşimi yapıldığı uygulamalardır. Örnek verecek olursak internet sayfası, mobil veya bilgisayar uygulaması olabilir. Biraz daha detaylı bakarsak Perception, I O T ekosisteminin başlangıç noktasıdır. Bu katman dünyadaki nesneleri algılayan sensörler ve cihazlar içerir. Örnek olarak sıcaklık, nem, ışık, hareket, basınç sensörleri, kameralar ve akıllı cihazlar sayılabilir. Bu cihazlar çevrelerindeki verileri toplar ve bunları dijital formata dönüştürür. Perception katmanı I O T sisteminin temel veri kaynağını temsil eder. Pre-processing, ön işleme katmanı, algılama katmanından yani Perception katmanından gelen verilere ilk müdahale yapar. Bu aşamada veriler temizlenir, düzeltilir ve sıkıştırılır. Gereksiz bilgiler filtrelenir, filtrelenir ve veri hataları giderilir. Bu verilerin daha iyi işlenebilir ve taşınabilir hale getirilmesini sağlar. Fog Computing dediğimiz işlemin gerekli kısmının direkt I O T cihaz tarafından yapılması bizlere gecikmelerin önüne geçmesini sağlamak, çok sayıda cihazın aynı anda çalışabilmesini mümkün kılması, mobility yani cihazların hareketliliğini mümkün kılması, real time response yani gerçek zamanlı tepkileri mümkün kılması, mesela sinyal algılanır algılanmaz, algılanmaz tepki verilip hemen işleme başlanması, Interaction with Cloud, e, gerekli bilgi gecikmeli de olsa buluta gönderilmesi, yani uç noktada kapasiteyi aşan işlem varsa buluta göndermemiz bu yapıda mümkün.
Communication, iletişim katmanı, önceden işlenmiş verilerin iletilmesini sağlar. I O T cihazları bu katman aracılığıyla iletişim kurar. İletişim protokolleri bu verilerin bir ağ üzerinden diğer cihazlara veya buluta gönderilmesini yönetir. Bu aşamada kablosuz veya kablolu, yani Wi-Fi, Bluetooth veya Ethernet gibi iletişim teknolojileri kullanılır. İletişim katmanı kablosulu, kablolu veya kablosuz iletişim teknolojilerini içerir. Middleware katmanı. Middleware, verilerin daha fazla işlenmesi, depolanması ve yönlendirilmesi için kullanılır. Bu katman verilerin farklı platformlar ve uygulamalar arasında sorunsuz bir şekilde iletilmesini sağlar. Örneğin, verilerin bulut hizmetlerine veya büyük veri analitiği platformlarına yönlendirilmesi bu katmanın işlevlerinden biridir. Ve middleware katmanında e, communication ve application katmanındaki bir ara katman olarak da görebiliriz. Yani kullanıcıya son e, iletişim gelmeden önce ara kısımda yapılan bazı son kontrolleri ve güvenlik kısımları da buraya eklenebilir. Ve application katmanımız, uygulama katmanımız, e, son kullanıcılar veya işletmeler için tasarlanmış I O T uygulamalarını içerir. Web siteleri, mobil uygulamalar, masaüstü ve bilgisayar uygulamaları gibi. Bu katman işlenmiş verilerin kullanıcı dostu arayüzler, otomasyon sistemleri veya raporlar aracılığıyla sunduğu yerdir. Akıllı ev sistemleri, endüstriyel otomasyon, sağlık izleme uygulamaları ve daha fazlası bu katmana örnek olarak verilebilir. Yani özet olarak uygulama katmanı I O T teknolojisinin sonuçlarını kullanıcılara sunar. Evet, bugün I O T mimarisini ele aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.